Evet, şimdi sizlere biraz da teknik konulardan bahsedeyim. Veri merkezi ile ilgili kısa bir bilgilendirme videomuz olacak. Bu videomuzda özellikle dediğim gibi veri merkezi, veri analizi, verilerle ilgili biliyorsunuz ben de veri merkezi üzerine ya da veri analizi üzerine çalışmalar çok sık yapıyorum. Gerçek hayatta, realde yani. Futbol üzerine de P F, P F S A'nın güzel eğitimleri var. E, kesinlikle tavsiye ederim. Seviye bir eğitimiyle başlayıp seviye iki, bakalım yakın zamanda seviye iki biz de eğitim alacağız. E, futbolun biraz daha analitik yapısıyla ilgili. Oyun içerisinde de aslında bu analitik yapıyı aslında değiniliyor. Yani daha doğrusu Football Manager zaten daha çok futbolun analitik yönüne değinen bir oyun oldu ve her geçen yıl bu da artıyor. E, esasında birçok arkadaşım mesela oyun içerisinde e, pozisyonların yeterince değerlendirilmediğinden ya da işte şut oranına göre gol sayılarının yeterli derecede iyi olmadığından bahseder ama biraz da bu durum analitik verilerden gelen doğrultuda gidiyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sizin oyuncunuzun verilerine göre aslında o pozisyonların bir değerlendirme e, parametreleri çıkıyor. Yani her ne kadar bunlarla ilgili arkada bir mühendislik çabası var, mühendislik ekibi var, yazılım ekibi var ve bununla ilgili de e, belki evet rekabetçi yanı Football Manager'in tek başına olduğu için çok sık olmayabilir ama bu mühendislik yani bu analitik durumunda arkadaşlar göz ardı etmememiz gerekiyor. O yüzden de biraz daha veri merkezine girelim. Birçok arkadaşım belki bu veri merkezini kullanmak dahi aklına gelmiyordur ya da düşünmüyordur ama biraz da işin detayına girerseniz bu daha keyifli ve doğru oluyordur. Evet, ben size öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi veri merkezinden tam anlamıyla yararlanabilmeniz için arkadaşlar şurada üst düzey analizi yapmanız gerekiyor. Bunun içerisinde elinizde kesinlikle bir tane performans analiz sorumlunuz ve üçe üç, üç tane de performans analistiniz gerekiyor. Bunu nereden bakabiliyorsunuz? Dediğim gibi buraya gelirsiniz. Burada info barı var. Buradan personellerinize bakabilirsiniz. Benim mesela antrenör ekibimde personel olarak performans analistim üç tane var. Bir de analiz sorumlum var. Bunlar data analistlerim arkadaşlar zaten. Performans analiz sorumlusu olarak görev yapıyorlar. Gelelim veri merkezine tekrardan. Buradan siz nerelere nelere ulaşabiliyorsunuz? Zaten hepiniz ay içerisinde şöyle bir genel performans tablosu alıyorsunuzdur. İşte maç başına gol sayısı, gol beklentisi, topa müdahale kazanma oranı, isabetli pas oranı, kaleyi bulan şut oranları, maç başına şut. Şurası sizin bu beyaz çizgiyle gösterilen Torino. Serie A ortalamasının ne derece, hangi parametrelerde nerede olduğumuzu size gösteriyor. Ben mesela takım analiz ekranını burada gösterdiğim zaman bakın buraya takım analiz ekranının genel performansını arttı, attı.
Önemli bulgular. Topa müdahale, bu genel anlamıyla tüm Serie A'daki takımların genel bir topa müdahale tablosunu gösteriyor. Burada mesela gördüğünüz şu sağ bar müdahale sayımızın çok olduğu ve müdahalede iyi olduğumuzu gösteren sağ üst köşe. Bu tarafta olan takımlar gayet iyi. Mesela bize baktığımız zaman müdahale sayımız az ve müdahale denememiz yine az. Bu aslında bizim taktiğimizle alakalı. Tamamıyla taktiksel olarak bakılıyor. Bu son maçın gidişatını gösteren durum. Son maçlardaki X G performansları, bunlara bakmıyorum. Benim için şuraya geldiğim zaman arkadaşlar savunma bloğum. Bak mesela savunmam ne durumda? Bu takım savunması, yani Serie A içerisindeki benim takım savunmam ne durumda olduğunu gösteriyor. Maçta maç başı engelleme oranım yüksek ama maç başına yapılan uzaklaştırma oranım ise gayet kötü. İyi değil yani. Burada mesela şurada olsaydık, yani otuz altı otuz beş parametresindeyiz belki de, ama kırk iki, yani bu kırkın üstüne çıksaydık şu sağ tarafta olacaktık. Sağ üst köşede, o zaman iyiydik. Şu an sol üst köşedeyiz. Ama yine buraya, şuraya takım analizi ekranda göster dediğim zaman direkt şuraya attı bak savunmayı. Bir daha geldim. Şut ekranlarına bakalım. Şutta biraz Milan'a bakıyorsunuz. Milan tam ortayı tutturmuş. Milan güzel bir değer almış. Biz maç başına isabetli şutumuz iyi, gayet iyi. Ama çekilen şutların gol beklentisi oranı düşük. Mesela burada düşük de demeyelim de ortalamayı tutturamamış. Mesela Lazio burada harika bir istatistik vermiş. Lazio şu an özellikle hem gol beklentisinde çekilen şutların hem de isabetli şutta en üst düzeyde. Gayet iyi. Buradan mesela yine dediğim gibi şutu buraya aktarabilirim arkadaşlar. Mesela bakıyorsunuz burada şutum gözüküyor. Bu bizim kendi raporlarımız. Oyuncu raporlarımızı son gösterdiği raporu gösteriyor burada. Oyuncu raporlarının hepsine burada. Mesela Osayi Samuel'e bakmışım. Niye baktım hatırlamıyorum. Mesela kalecilerin pas. Bu mesela oyuncu analizi bu. Benim kalecilerimin oyuncu analizini göstermiş. Buraya değinmiyorum. Burada takım oyununa geliyorum. Bakın takım oyunum hücumda. Bu hücumun genel çerçevesini çiziyor. Maç başına gol sayısı, kazanılan faul, isabetli pas oranı, gol beklentisi, maç başına şut, isabetli orta. Buna göre yine takımınızın analizini ekranda göster dedim. Burada kaldı. Tamam. Burada takım analizi. Savunmanıza yine burada bakabilirsiniz. Yani maç başına yenilen golünüze, maç başına yapılan faule, engelleme oranlarınıza. Mesela engelleme oranlarında benim yüksekmiş. Maç başına pas arasında yine iyiymiş. Ama maç başına topa müdahale kazanma oranım kötü.
Topa müdahale denemem yine kötü. Bu benim taktiğimle alakalı. Bu tabii ki dediğim gibi taktiksel durumu size çiziyor. Mesela daha böyle bu genel bakıştı. Ben biraz daha özele bakacağım derseniz eğer takım performansına geliyorsunuz arkadaşlar. Burası sizde böyle olmayabilir. Bunu söyleyeyim. Bunu nasıl yaptım ben? Mesela buralara her yeri kapatayım. Tık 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 atayım. Bu tamamıyla takım açısından bakmak istiyorsunuz ya da kendiniz baştan itibaren burayı düzenlemek istiyorsanız bitir dedim. Geliyorsunuz buradan aramaya. Dersiniz ki şut, hücum. Pardon, hücum dedim. Bak hücum takım attı buraya. Hücum, etkinlik, takım için bakıyorum. Sonra şut dedim. Bak şut istatistikleri geldi. Şut haritam geldi. İsabetli şut oranım iyiymiş. Gol beklentim sekiz on beş, on iki gol atmışım. Gol denemesi yetmiş üç, kırk biri ayakla, otuz biri kafayla, bir frikik golü. Burada mesela X G oranlarını gösteriyor. Burada özellikle bakıyorsunuz hangi oyuncunun şeyini gösteriyor. Sekans aralıklarını gösteriyor. Çok fazla sayıda mutlak gol pozisyonu yakaladık ama şut kalitesini ortalama bir oran tutturduk. Bu konuda şanslıydık ama daha iyi olmamız gerekiyor demiş. Buradan mesela şeyi görmüş oluyorsunuz. Maçın X G haritası. Bu son maçın X G'sini gösteriyor. Bu size çok fazla bir şey ifade etmez. Mesela orta oranlarımız, yani bu hareketliliğimizi gösteriyor. Bol orta yapan isabetli orta. Zaten benim taktiğim ortaya dayalı. Mesela burada ben hücumsal anlamdaki performans analistinden raporu aldım takım için. Geldim defansa. Hava topu. Bak. Yakalamışız ama top, hava topu denememiz daha iyi olabilir. Kafa topu kazanma oranımız iyi ama daha da iyi olabilir. Buraya geldim, savunma dedim. Savunmada evet, maç başına engellemem yüksek ama uzaklaştırmam kötüydü. Bunu az önce görmüştük. Takım savunmam detayı burada. Ondan sonra savunmayı aldık burada. Savunma hamlelerimiz düşük savunmada hamlesi ortalamadan düşük savunma hamlelerimiz var. Maç başına yetmiş beş savunma hamlesi referans olarak ortalama bir takımın maç başına seksen iki şeklinde. Savunma hamlesini az yapmaya çalışıyoruz. Savunma etkinliğimiz maç başına kalemize çekilen şutu gösteriyor aslında bu. Rakibin gol çevirme oranı. Çekilen şutlar yüksek ama rakibin gole çevirme oranı baktığımız zaman Napoli, Atalanta, Udinese sonra biz geliyoruz. Demek rakibe fırsat veriyoruz ama gol atamıyorlar. Bu şekilde. Sonra genele geldim. Bak burada mesela siz genel performansı buraya alabilirsiniz.
Bu tamamıyla sizin kararınıza bağlı. Ben genelde raporlarıma bakarım. Sonra rakibe bakarım. Oyuncu bazında da bakarım. Oyuncu bazında ben şuna çok dikkat ederim. Mesela defanslar arasındaki uyuma bakarım. Yani defanslarda hangi oyuncumun ne kadar pas denemesi ve ne kadar başarılı olduğuna bakıyorum. Mesela buradan ben bakıyorum. Nikolao. Pası iyi. İsabetli pas oranı da güzel. Omar Sole yine iyi. Ama Vasile Mogoş. Tabii ki sizin buradaki e, defansın da bekle merkezde oynayan oyuncular arasındaki kıyaslamayı da kendiniz yapmanız gerekiyor. Mesela Sole, Nikolao. Ben bunları defansın göbeğinde. Pierre Kalou, Vojvoda, Mogoş, Giglione. Bunlar bek oynuyor. Bunların ben taktiksel açıdan zaten ne yapmasını istiyorum? Risk almasını istiyorum. Ama en iyi ayağa sahip de Kalulu. Pas isabetinden bunu görüyorum zaten. Geldim buraya, dedim ki defans. Pası gördüm. Hareketliliğe bakalım. Yine bek oyuncuların hareketliliğini görüyorum. Bak. Giglione, Kalulu ikisi de driblingi iyi ve top kaybı şu seviyede. Omar Sole driblingi bunlardan daha düşük ama maç başına top kaybı daha az olmuş. Maç başına top kaybı bak doksan dakikalık. Toplam değil. Bak bunlar da çok değerli. Windhausen driblingi zaten olmayacaktı çünkü Windhausen bek oynamıyor. Defansta oynuyor. Ama gariptir. Top kaybı fazla olduğu için bu listeye denk gelmiş. Mogoş mesela burada bakıyorum Giglione ile Kalulu demek ki bek pozisyonu için gayet iyi. Bunu da mesela listeye dahil ettim. Topa sahip olma. Mesela bak top kazanma, top kaybı. Windhausen top kazanmada çok iyi. Sole çok iyi. Kalulu iyi ama top kaybı fazla. Nikolao kazanması güzel. Kaybı daha düşük. Giglione kazanıyor ama top kaybediyor. Mogoş kazanıyor, çok top kaybediyor. Mesela Vasile Mogoş'ta böyle bir sıkıntı var. Yani ligin mesela bakıyorsunuz en kötüsü de Mert Müldür. Bak lig oyuncularına bakıyor burada. Mogoş burada. Mesela bunlar çok değerli istatistikler arkadaşlar. Veri merkezinizden bunlara sahip oluyorsunuz. Mesela geliyorum orta denemesi bak. Mesela siz kanat, ben mesela orta denemesini çok yaparım. Burada baktığım zaman Giglione'nin ayağı güzel. İsabetli ortaları iyi. Orta denemesi de iyi. Bak burayı yakalamış. Mogoş da iyiydi. Ama Mogoş'taki sıkıntı neydi arkadaşlar? Top kaybı fazlaydı. Kalulu orta denemesi az ama isabetli ortası güzel. Demek ki Kalulu da iyi bir bek olabilir. Vojvoda ikisini de kötü yapıyor. Az orta yapıyor, isabetli yapıyor ama hadi yine ederi nederi yani ama ortası çok az.
Ya bu doksan dakikalık toplam değil, yanlış anlamayın. Hava topu, bak bu da çok değerli. Hava topunda bakıyorum Omar Sole. Buradan yine Windhausen, Omar Sole, Nicolau. Yani siz buradaki defans oyuncu asist. Burada bek oyuncularının yine neyi var? Şut pası Mogoş'un yüksek. Mesela Mogoş'un top kaybını engellerseniz gayet iyi. Benim kendi açımdan söylüyorum. Buradaki defans oyuncularınızı arkadaşlar veri merkezine göre şey yapabilirsiniz. Mesela buraya geldim, orta sahalar. Asist. Mandragora. Hemen ön sırayı almış. Mesela Luis Alberto bu noktada ligin lideri. Pas. Pas. Burada kim? Arthur. Mandragora yine iyi. Pobega. Burada oyuncularınıza göre arkadaşlar veriniz veri merkezinden şeyi alabiliyorsunuz. Mesela şut ortalamasına bakıyorsunuz. İsabetli şutu Linetti en iyi bende. Gol beklentisi yine bak bu çok değerli. Şu oran ya arkadaşlar orta sahanızın şut kalitesini gösteriyor. Yani bunu bu veriler sayesinde hangi oyuncusun, hangi oyuncu nasıl bir şut oranına, yani adam isabetli şut çekiyor ama gol beklentisi ne konumda? Bunu çok güzel gösteriyor. Yani bu müthiş bir veri. Mandragora mesela bakıyorsunuz adam gol beklentisi yüksek ama isabetli şut oranı az. Adam demek ki fazla da şut çekmiyor olabilir. Bak kaleye şut çekmede oldukça aktif. Aktif değil ama gol beklentisi yüksek. Adamın ayağı kaliteli. Lukic böyle tam ortayı bulmuş ama e, kötü de olabilir. Pardon, yanlış söyledim. Pobega ortayı bulmuş ama Lukic şutu da kötü, gol beklentisi de kötü. Demek ki Lukic'in ayağı arkadaşlar iyi değil buradan. Yani gol beklentisi yüksek değil. Buraya geliyorum. Bak bir daha orta saha yazdım. Başka neye bakıyorum? Bir de golcülük çıkarmışlar. Bak golcülükte bak. Linetti. Golü yüksek, gol beklentisi iyi. Bak bu daha kaliteli. Gol ve gol beklentisine göre. Ama şut da güzeldi. Savunmaya baktık mı? Savunmaya da bakalım. Şut engellemesi en yüksek Linetti. Linetti'yi kesinlikle oynatmamız lazım. Mesela bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Veri arkadaşlar üç maçtan sonra çıkıyor. Yani fiziki olarak size performans analistleriniz üç maçtan sonra doğru veriyi veriyor ki o zaman açılıyor. Ben sağlıklı olarak şöyle söyleyeyim. İlk on maçtan sonra arkadaşlar bu oyuncu verilerinize kesinlikle bakın. Forvetlerinize gelin. Sonra da demeyin arkadaşlar otuz çektim işte bir tane gol oluyor. Ama sen doğru oyuncuyu oynatmıyorsun ki. Veri merkezinden yararlanın. Forvet'e geldim. Bak. Şut istatistiği. İsabetli şut, gol beklentisi. Mesela Lorenzo Lucca var bizde. Lucca'nın ki bu sezonki gol bek evet on beş gol on bir asisti var.
Forvet'e geldim tekrardan. Bak Lucca'nın isabetli şutu yüksek ama gol beklentisi düşük. Sanabria'nın bak Sanabria isabetli şutu düşük olmasına rağmen gol beklentisi sıfır yirmiye gelmiş. Yani ligde Mertens'ten sonra geliyor. Bak bu çok önemli. Ya inanılmaz yine ya. Kale diyor. Boenga. Mesela Boenga bende şurada değil mi? Şunu da daha güzel yapabilirlerdi. Bak bu, nok- bu noktada e, çalışmaları gerekiyor. Mesela ben Calideo'nun burada olduğunu görüyorum ama Cardona şurada mı? Evet. Yani şurayı biraz daha geniş yapabilirler. Bu tabii ki e, data kısmında bunun görselleştirmesi. Ya Tableau'dan yapıyorlar bunu ya da e, Power B I'dan ama Tableau daha şeydir burada. Bunun üzerinden yapıyorlar ama bu görüntünün plot şeylerini, görüntülerini genişletmeleri gerekiyor. Mesela Warming, Cardona, Vargas. Mesela ben burada Cardona'ya bakıyorum. Gol beklentisi tamam. Yakınlar aslında. Vargas tam çizgiyi yakalamış ama Sanabria'nın yakaladığı müthiş bir başarı. Mesela Vargas'la Bounga şey değil, forvet değil ama gol beklentisi şut oranına göre daha iyi Lucca'dan ki on gol on asist yaptı. Bunu da gösteriyor. Mesela çok değerli. Ben şu an onu gördüm. Atılan gole bakmış mıydık? Bak. Gol beklentisi asist. Sanabria'nın gol beklentisi yüksek ama asist beklentisi düşük. Ama Lucca bu noktada zaten liderliği aldığını görmüştük. Onun dışında bakıyoruz Vargas'ın, evet Vargas'ın asist kapasitesi Lucca kadar ya da Bonga'nın asist kapasitesi çok iyi. Bak yine burada şey olmuş. Cardona mı buradaki? Bak. Aynen. Şurası Cardona'ya ait. <laughs> Şurası Bonga'ya ait. Abi bak burada sıkışma oluyor. Cardona'nınkine bakıyorum. Asisti iyi, gol beklentisi düşük. Bonga hemen hemen aynı noktadalar. Çok aralarında cüzi bir fark var. Ama Cardona'nın ne kadar pas isabet oranının yüksek olduğunu gösteriyor. Warming tabii ki bu bir kanat oyuncusu ama gol beklentisi düşük ki ben bunu e, şeyden aldım. bir nokta iki milyon euroya almıştım. Biliyordum zaten öyle olduğunu.
Bir forvetin bir tane daha istatistiğine bakalım. Mesela hava topu istatistiği. Bak Lucca bekliyorduk zaten. Hava topu mücadelesi iyi, kafa vuruşunda etkili. Evet. Ama peki Cardona'ya bakıyoruz. Cardona şurada. E, Bounga'ya bakıyoruz. Bak kafa topu kazanma oranı yüksek. Hava topu mücadelesi kötü. Vargas yine Vargas en kötülerden biri burada. Calideo'nun hava topu mücadelesi iyi ama kafa topu kazanma oranı düşük. Mesela bunlar çok değerli istatistikler arkadaşlar. Pas beklentisi mesela bağlantı oyununa ne kadar uygun? Cardona gerçekten bağlantı oyununa uygun. İşte Bounga zaten bekliyorduk. Bir kanat forvet. Mesela Sanabria değil de Lucca'ya bakıyoruz. Lucca'nın pas isabet oranı düşük. Mesela asisti yüksek ama pas isabet oranı düşük. Pas denemesi iyi, ortada yani. Tam böyle ortayı yakalamış. Pas isabeti düşük. Bak diğerleri Bounga seksen altıda, Lucca seksenin altına inmiş. Kötü. Sanabria'nın bile seksenin üstünde pas isabet oranı. Hareketlilik yani dribbling denemesi. Zaten burada Vargas'la Bounga kapıştığını biliyorduk. Ama onların ne şeyi var? Driblingi yüksek. Bak her maç üçe yakın dribbling var. Gayet iyi. Ama top kayıpları yüksek. Mesela Lucca bakıyoruz. Top kaybı yüksek. Driblingi kötü. Warming hiç şu noktayı yani tam sol üst köşe bizim en uygun pozisyondu. Yakalayan yok bizde. Tabi bu biraz da bizim kendi şeyimizle alakalı. Taktiğimizle de alakalı. Buradan detayları görebiliyorsunuz. Bir de sonraki rakibe bakabilirsiniz arkadaşlar. Şurası çok değerli. Oyun sistemini görüyorsunuz. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Rakibin performans analizini görebilirsiniz burada. Gözlemci raporunu görebilirsiniz. Ben şuraya da bakarım. Analiz raporu. Burada eğer bazen bir bazen üç maç. Bu tamamıyla e, takımların sizin karşı takımı ne kadar izlediği. Yani eğer performans analistleriniz iyi olursa burada daha fazla maç izliyor ve size daha fazla veri sunuyor olabilir. Bunlara da dikkat edin. Genel bakışa bakın, analiz raporuna bakın ve rakibin performans analiz şeyine bakın. Çünkü burada kıyaslama yapıyor. Siz de rakibi kıyaslıyor. Buraya da dikkat edin. Udinese ile benim şut oranlarıma bakıyoruz. Mesela bunlar nerede kalıyor? Maç başına isabetli şut oranları, çekilen şutun gol beklentisi. Ben buradayım, Udinese burada. Bak. Savunması. Udinese nerede? Torino nerede? Çok güzel bir istatistik. Arkadaşlar o yüzden veri merkezinizi kullanın. Veri merkezinize göre taktik varyasyonları, yani rakibe göre pozisyon almayı öğrenin. Bunları ben size bu videomda aktarıyor oldum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese keyifli F M'ler.